Bak neyi göreceğiz cennette? Bir de okuyayım burayı, dikkat edelim buna. Dar-ı bekada o güzel gördüğü masnuattan, yani şu kainata baktığımızda ne kadar güzel dediğimiz bu sanat eserlerinden 1000 defa daha güzel, 1000 kat daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Bu ne demek? Bak burada nasıl görebiliyoruz esmanın güzelliğini, efalin güzelliğini, sıfatın güzelliğini bir tefekkürle görmeye çalışıyoruz. Halbuki cennette nasıl göreceğiz? Doğrudan doğruya. Değil mi? Bak orada perde yok. Ya ne acip bir mana. Yani cennette Cenab-ı Hakk'ın esmasını seyredeceğiz. Buradaki gibi esbab perdesi yok, sebep perdesi yok. Perdesiz görmek, perdesiz esmayı seyretmek. Ne kadar acip bir mana. Yani dünyanın ne kadar fevkinde, güzellik olarak da fevkinde ama ne kadar ulvi bir mana. Cennetteki, oradaki zevkimiz, oradaki seyrimiz. Yani cennette bir meyve yiyince bunu bana şu verdi, bu verdi, ağaçtan geldi gibi bir mana yok, değil mi? Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın ikramı olarak zaten her şey. O ikramı, o lezzeti hissederek her şey Allah'tan, her şey onun sanatı. Zaten öyle göreceksin orada. Başka türlü görme imkanı yok zaten cennette. Dünya gibi değil, değil mi?